Bir dönemde altı asır devletler muvazenesinde muvazene unsuru olmuş. Şu barbar Türk milleti belini doğrultamasın, hep asa gibi yaşasın, biz de sırtına binelim onun. Bir de onlar var yani onların arkasında. Lojistik destekleriyle, onlar için verdikleri imkanlarla, bakın yanı başınızda bilmem nerede efendim gırtlak gırtlağa insanlar boğuşuyorlar. Özür dilerim, boğuşma tabiri de ağzımdan kaçtı. Boğuşuyorlar ama kılları kıpırdamıyor o insanların. Şimdi bu insanların size merhametle, mürüvvetle bakmaları, şefkat dedik. Şefkatle bakmaları beklenemez. Beklemeyin onlardan. Kimseye merhametsizlik, şefkatsizlik etmeyin. Fakat bu türlü insanlardan merhamet ve şefkat geleceğine de ihtimal vermeyin. Hazreti Pir mülahazasıyla hüsnü zan, ademi itimat. Sırtınızı dönmeyin, vururlar. Sırtınızdan hançerlerler.